Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz kanalımıza. Geldik ee, İkizler Burcu'na. Bakalım İkizler Burcu yeni yılın ilk ayında, Ocak ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Yeni yılda hepinizin hayatına sağlık, huzur, mutluluk, bolluk, bereket getirir. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Evet, kartlarımı da karıştırırken iyi temennilerimin sonunda kanalıma abone olur olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok ama çok seviniriz emeklerimize karşılık. Ayrıca zil butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, yeni izleyenler için benim kendi kanalım var. F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Hem Instagram sayfamın hem kanalımın açıklamasını videoların altına bırakıyoruz. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Bakalım sevgili ikizler iki bin yirmi iki Ocak ayında neler yaşayacak? Oo, çok güzel. Bakın hızlı hızlı haberler geliyor. Artık her şey hareketlenmeye başlamış sevgili ikizler. Niyetinizle ilgili beklediğiniz her ne varsa artık aşk, ilişki, kariyer, e, yani aşk, yeni bir aşk, e, ilişki, aile içi ilişkiler, kariyer, eğitim, sağlık, e, ne sorununuz varsa hızlı hızlı gelişmeler olacak diyor. Evet, mavişimiz de onayladı. Ve kuşum diyor. Evet. Ee, bakın kupaların dokuzlusu, mutluluk var burada, bakın bolluk var, huzur var niyetinizle ilgili ve e, korkularınız, endişeleriniz var. E, belki sıkıntılı rüyalarınız var, hisleriniz şu ara çok güçlü. Ya aldatılmaktan korkuyorsunuz ya entrikalardan korkuyorsunuz. E, stres yapmayın diyor. Korkularınızla yüzleşin ve güçlenin. Evet. Dünya geldi, dünyayı geldi diye kıskanıyor, kovalıyor.
Ve e, kupa dörtlüsü, olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz. Belki ilişki, belki iş, belki kariyer, belki eğitim ya da sağlık. Bana bunlar yetmiyor. E, başka fırsat gerekiyor diyorsunuz. O da yanın, yanı başınızda a, aniden birden çıkabilir yani. Yeni bir fırsat. Bakın e, miras olabilir, tılsımların onlusu, beklenmedik paralar, beklenmedik şans, e, mutlu bir aile hayatı, kazanç, güzel güzel paralar geliyor diyorum. Ve sabırsızlanıyorsunuz. Bakın değnek şövalyesi, bir şeylere sinirlenebilirsiniz. Sizler zaten yapı olarak da sabırsızsınız. Artık e, ne olacaksa çabuk olsun diyorsunuz. Ve bakın bu sizin kartınız, hava burcusunuz, onu gösteriyor. Niyetinize soğuk bakabilirsiniz. Olmayacağını düşünebilirsiniz. E, olumsuz bakıyorsunuz. Duygu yerine daha çok mantığınızı seçiyorsunuz. Ya da işte dürüst olmaya gayret ediyorsunuz. Kupaların yedilisi, kafanız çok karışık. Ee, bir karar verebilirseniz aslında niyetiniz gerçekleşecek kendiliğinden ama siz karar vermekte zorlanıyorsunuz. Karşınızda bir sürü seçenek var. Ee, ama e, karar vermekte zorlandığınız için hangisini yapacağınızı bilmiyorsunuz. Niyetiniz her neyse. Ama diyor ki odaklanırsan ayağına gelecek. Ve kupaların onlusu, bekarsanız evlenmek istiyorsunuz. E, işiniz yoksa iş sahibi olmak istiyorsunuz ya da ailenizi yatırım yapmak, emniyete almak istiyorsunuz. Belki ev almak istiyorsunuz. E, işinizde kariyer e, yapmak istiyorsunuz. Her neyse garantide olacağınız bir gelişme mutlaka var. Mutluluk var önünüzde. Ve sizler sabırsız insanlarsınız ama tuttuğunuzu koparan, çalışkan, ağzı laf yapan, becerikli insanlarsınız. Enerjiniz yükselecek. Ee, biraz sabırsızlık görünüyor. Bakın e, üzüldüğünüz olaylar yaşadınız belki geçmişte. E, kupaların beşlisi geçmişte yaşanmış kayıpları söylüyor. Maddi manevi kayıplar var burada. Gözyaşı döküyorsunuz. Belki hala düşünüp üzülüyorsunuz. Ama diyor ki bu yas durumundan çık. Arkanda henüz kaybetmediklerim var. Hızlı hızlı zaten gelişmeler var.
Bu konuda güzel haberler gelecek. E, mutluluk var. Oturmuş düşünüyorsunuz. Şu ara gerçekten hisleriniz güçlü ve biraz duygusal gibisiniz. Duygu kartı fazla çıktı. Niyetiniz üzerine düşünüyorsunuz. E, düşünceniz gerçekleşecek. Mutlu olacaksınız diyorum. Evet, e, burada mahkeme kartı, adalet kartı çıktı. Adliyelik bir işiniz varsa kesinlikle lehinize sonuçlanacak. Merak etmeyin diyorum. E, ilahi adalet çalışacak, eşitlik mücadelesi varsa kazanacaksınız. Korku, endişe çalıştırıyorsunuz ama diyor ki korkularına yüzleş ve güçlen, adalet yerini bulacak. Evet, yapılan haksızlık olabilir. Bu haksızlıklar iş yerinde, iş çevrenizde, arkadaş çevrenizde, aile çevrenizde de olmuş olabilir. Böyle size haksızlıklar yapılabilir, dedikodular olabilir çevrenizde. Bunların hiçbirine kulak asmayın diyor. Sizi manen zenginleştirecek bir yaklaşım düşünün. Böyle bir enerjiyi de siz de taşımayın diyor. Belki siz de böyle düşünüyorsunuz ama yapmayın diyor. Evet, güzel gelişmeler var. Bakın dünya kapıları açılıyor. Ee, belki uluslararası bir şirkette çalışacaksınız. Belki yurt dışına gitmeniz gerekecek eğitimde. Ee, belki size gelir kapıları açılacak. Çok güzel e, ilişkinizde çok güzel e, gelişmeler olacak. Mutlu bir aileniz olacak. Bolluk, bereket içinde yaşayacaksınız. Ve kendinize güveniniz geliyor. Bakın güç kartı çıkmış. Artık maddi manevi güçleneceksiniz. Kendinizi daha güçlü, daha kuvvetli göreceksiniz. Öyle bir döneme giriyorsunuz. Ve burada da kılıçların sekizlisi var. Elim kolum bağlı, ben hiçbir şey yapamıyorum. Ee, istesem de gidemiyorum diyorsunuz. Kendinizi kapatmışsınız ya da kapalı bir yerdesiniz, çıkamıyorsunuz. Ama diyor ki aslında istesen çıkabilirsin. Cesur bir seçim yap. Ee, yapman gerekiyor. Cesur seçim yaptığında mutlaka kurtulacaksın. Çünkü orada ayakların bağlı değil, istersen çıkabilirsin. Ve bir seçim kartı daha, aşıklar kartı. Ee, yapacağın seçim çok iyi olacak. Bekarsan hayatına girecek bir aşk. Bu aşk da ruh eşin olacak. Bu kariyer, eğitim, sağlıksa e, mutlaka vereceğin karar olumlu olacak diyor. Sağlıkta da sağlıkta şifalanma var.
Ee, evet, mücadelem var, kavgalarım var, endişelerim var. Belki bu kavgalar, mücadele iş yerinde rakiplerin olabilir, yapacağın işte, çalıştığın işte, gireceğin sınavda. Ama diyor ki pes etme, yarattığını koru. Bu e, mücadeleden <clears throat> pardon, sen e, başarılı çıkacaksın, e, kazanacaksın. Kimse sana bir şey yapamayacak. Belki çevrende seni kıskanan, istemeyen insanlar var. Ama başarıya ulaşamayacaklar. Evet, bir değişim söz konusu. E, bu şimdiye kadar baktım, bütün burçlara çıktı. E, demek ki Ocak'ta köklü bir değişim bekliyor herkesin hayatını. E, sıfırdan başlamak, küllerinden zümrütü anka gibi doğmak. Bakın bu yeni bir başlangıç, eskiyi kapatıyorsunuz, yeni bir hayat olabilir. Kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim, benim elimden her şey geliyor diyorsunuz. Her türlü imkanım var ki bunu yapabilirsiniz ama endişe taşıyorsunuz niyetinizle ilgili. Onun için diyor ki size dön arkana bak, henüz kaybetmediklerim var. Her şey geçecek. Evet, yine kartınız. Hava kartı, kılıç kraliçesi, niyetinizle ilgili pek e, olumlu düşünmüyorsunuz ama sezgileriniz yüksek, bir şeyleri de seziyorsunuz, mantık çalıştırıyorsunuz ve aslında tecrübelerinizden ne yapacağınızı biliyorsunuz. Orada sevinç var, mutluluk var, bolluk var ve güzel güzel haberler. Bakın değnek üçlüsü. Adliyelik bir işiniz varsa kesinlikle e, lehinize sonuçlanacak güzel haberler alacaksınız. E, ilahi adalet çalışacak her ne konuda sıkıntınız varsa ve e, yapılan haksızlıklar mı var? Ermiş kartı diyor ki sabırlı ol. Gerçekten ilahi adalet çalışacak. Hiç ummadığınız zaman niyetin gerçekleşecek. Ben senin yolunu aydınlatacağım diyor. Dua etmeye devam et. Sabretmeye devam et. Her şey değişecek. Evet, güzel bir iş kapısı gelebilir karşınıza. Yurt dışı bağlantılı olabilir ve çok güzel kazançlar getirebilir. Hiç ummadığınız kazançlar. İlişki ise de çok iyi bir ilişki. İşiniz yoksa da çok iyi bir iş diyorum.
Eğitimde de aynı şekil çok iyi bir bölüm kazanmış olabilirsiniz. Yurt dışına gitme ihtimaliniz var. Ve evet, bakın hayatında kimse olmayanlar, bekar olanlar, karşınıza ruh eşiniz çıkıyor. Birbirinizden çok etkileneceksiniz, anlaşacaksınız ve güçleneceksiniz. Eğer bir iş anlaşmasıysa bu iş anlaşması çok iyi sonuçlanacak. Karşı taraf sizi çok iyi karşılayacak. Belki de uzun süredir görmediğiniz bir arkadaşınızı da görebilirsiniz. Ve bakın kendinizi kapatmışsınız, olmayacağını düşünüyorsunuz ama emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Ya emekli olacaksınız ya işinizde büyük ödül var, başarı var. Bekarsanız evlilik, söz, nişan, düğün, yani bir kutlama var. Ektiğiniz ekinleri biçme zamanı gelmiş artık, e, emeklerinizin karşılığı olacak ve e, bir e, sorun var, karar vermeniz gerekiyor, veremiyorsunuz, belki e, konuşuyorsunuz, bu konuşma işe yarayacak. Kılıçların prensi, e, bir sert konuşma bu e, ilişkide olduğunuz insanla da olabilir, e, vereceğiniz kararla da alakalı olabilir. Evet, burada değneklerin dörtlüsü demiştim, bir kutlamanız var. Evet, bir mücadeleniz var, belki iş mücadelesi, belki kariyer, belki eğitim, e, haber bekliyorsunuz, e, rakipleriniz var ama hiçbir şey yapamayacaklar. Bu haber sizin altında çünkü emniyet çıktı. Sevinç sizin, e, emniyette olacaksınız ve bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Bakın iki konu arasında, iki kişi arasında kalabilirsiniz ama belki de para sıkıntınız var çok. Bitecek çünkü hayatınız tamamen değişiyor diyorum sevgili ikiz, ikizler Burcu. Ve bakalım enerjiniz nasıl olacak? Ocak ayında nasıl bir enerji? Kalp tutan kadın. Aşk bekleyenlere aşk geliyor mutlaka. Kalbiniz elinizde. Sevgili ikizler. Mutluluk var diyorum. Ve bakalım melek kartlarımız ne söyleyecek?
Sabırla bekle diyor. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Yani sabretmeniz gerekiyor. Sabırlı olursanız gerçekten emeklerinizin karşılığını alacaksınız niyetinizle ilgili. Evet, geldik bir videomuzun daha sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim kanalımıza, emeklerimize karşılık. Ayrıca e, zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan e, videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot kehanetleri, e, pardon F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var e, yeni izleyenler için. F S A Tarot kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. Evet, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. İyi ki varsınız, hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ve önümüzdeki ay videolarda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.